Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Hava anan dükkü çocuk sayılır, Anadoluyum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fıkaralıktan, hele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında almışım bir başıma. Bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl salmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seyaver sabah uykularım. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar, Haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah ne sultan göçüp gitmişler gölgesiz Selam etmişim dostuma, veda yatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen. Kör oğluyu, kara yılanı meçhul askeri. Sonra bir sultanı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı. Minareden barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi bilmeni mutlak isterim. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada. Yürü üstüne, üstüne, tükür yüzüne celladın. Fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile. Umut ile, sevda ile, düş ile, Dayan rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım. Namuslu genç ellerinle kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez ziyan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende anlıyor musun?